Arkadaşlar Osmanlı ile ilerleyemeyeceğimi fark ettim ve altın üçteyim, dokuz yüz on beş puanla Japonlara geçiyorum arkadaşlar. Çünkü Osmanlı ile hiçbir şekilde ilerleyemiyoruz. Third Link'le bir yere varamıyoruz. Artık daha böyle e, baskılayıcı bir taktik yapmamız lazım ve bunu Osmanlı ile başaramadığım için Japon'a geçiyorum. Japon'da derdim hızlı hızlı çağ atlamak değil. Yani mevcut çağda adamı baskılamak, yani ikinci çağ olur, üçüncü çağ olur. Hani işi son çağa bırakmadan e, adamın baskılaya baskılaya ilerleyeceğiz. Sezon ona da Japon'la geçmeyi planlıyorum. Unnecessary diye birisine karşı oynuyoruz. Adam altın ikiymiş. Biz de neredeyse altın ikiye düşmek üzereydik. Neyle zafer kazanmış bu adam? Rus. Rus. İyi, Ruslara karşı oynayacağız, tamam. Rusların atları matları öncüleri var. Ee, G L F demiş. Slash üç müydü?
Good luck. Have fun.
Hadi bakalım, Rus'a karşı oynuyoruz arkadaşlar. Kurak Arabistan'da oynayacağız. İyi şanslar. Çok uzun zamandır Japon oynamamıştım. Bakalım becerebilecek miyiz? Ama kesinlikle ve kesinlikle bu sezonu Japon'la tamamlayacağım. Platin olma şeyim yok ya, olmuyor. Platin olamıyoruz. Altın üçte bu işi bitiririz gibi gözüküyor. Tamam, ilk çıkan şuraya yemeğe gelsin. Şöyle bir etrafımızı alalım. Tekrar buraya gelsin. Şu ilk çıkanın yemekten hemen alıp altına göndereceğim oraya. Buraya yemeği niye gönderdim? Şuraya bir tane ev yapacağım çünkü. Ha, sonra şuraya altına gelebilir. Karşımızdaki Rus'tu değil mi? Yok canım, gelsin buraya. Sonra altına şuraya gelsin. Bundan sonra çıkanlar da taşa geliyor. Ben de taşa geliyorsun abim. Şöyle.
建立すべし。
Altı. Bir altın, üç tane taşlı olacak. Bir tane daha taşa gidecek. Bayağı coin toplamış lan kendi kendine. Normalde böyle bir şey beceremez. Bu oyun şanslıyız. Bayağı bir coin topladı. Şimdi bir tane daha taşa çıkıyor. Ondan sonra tek şey geliyor. sekiz tane olana kadar coin'e geliyor. Buna basacağım ama.
Basacağım ama ya. Geyikler burada, tamam. Buralara evleri atarız biraz sonra.
馬乗り、仰せの通りいたすまで。
Hadi abi.
構えたり、走れ。おはっ
Hmm, tamam.
はて、馬上でござる。
Girer mi lan içeri? Hadi be. Vur be. Yemedi.
物見はっ。向かいせばや。
Şimdi ne durumda? on tane olmuş bunlar yalnız.
はてな。
Fazla yaptık.
堀に参る。
Biriniz buraya gelin. Hatta biriniz daha gelin buraya. Bundan sonra çıkanlar da oduna gidiyor abi. Hatta şu oduna gidiyorlar ya. Altın gelsin, sonra bakacağız durumumuza. Hiç koyunları umursamıyorum şu anda. Buradaki oluşuma bakıyorum çünkü unuttum. Nasıl e, kurulduğumuzu unuttum.
はて。
üç tane alacaktık. Değil, değil lan bu değil. Kura deposu. Sonra tekrar buraya.
はてな。
on dokuz, yirmi Daimyo köşkü. Şimdi odunları topluyoruz, ev çıkacağız. Şurayı bir şekilde duvarla kapatacağız. Zaten parça parça kapata kapata gideceğiz. Şuradan bir çizgi çizeceğiz zaten kafadan. Tamam. Gel bakayım şuraya bir tane ev yap.
不審最中。御下寺あり。はてな。おう。
Daimyo köşkü oluyor. Sonra tekrar işçiler.
やじゃ。
Hayır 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 hayır.
構えたり、馬上でござる。
Ne yırttık lan? Adam çağ atladı. Biz daha çağ atlayamıyoruz.
Bizim ee, şu odunları daha hızlı topluyor olabilmemiz lazım. Tamam. Buraya geleceksiniz. Ve şuradan şunu yapmamız lazım.
はてな。
Buradan birini alacağız.
道行き申す。
Buraya taşa vereceğiz. Çıkan şu an hep oduna geliyor değil mi? Tamam. Şu dülger baltasını yapacağız şimdi. Şu bitse.
はて。
Hemen stable yapacağız. Hemen şuraya stable'ları, askeri binaları falan şu arkaya atacağız. Dülger baltası önce. Tamam.
何 ぞ役か。
Stable yapalım hemen. Buraya.
必 ず立て申し候。
Yap abi stable'ını. Bırak gel.
木を集めよと 立ててご覧ぜさす。
Sonra gel taşı.
いかな役か。
Odun ve taş lazım şu an bize bol bol. Bunu da yapalım. Bunu da yapalım. Adam neydi? Ee, Rus'tu. Saldırıyorsa, bir şey yapıyorsa ona göre bakarız tekstile. Şimdi tekstil girmeyeceğim. Ama şu kesinlikle lazım. Hemen.
よきかな。
Ne lazım? Altın lazım. Hadi altın gel hemen. Altın gel hemen. Altın gel hemen. Altın gel hemen. Hadi lan. Direkt şuraya gideceksin abi.
物見参上。仰せの通りいたすまで。何ぞ役が。
Şimdi, diğer ana binayı yapacağız.
位置につけ。
Böyle yapsak olur mu? Tamam.
本流にかかる。申し。必ず立て申し候。
Tamam. Buradaki şeyleri aldı bu arada ya. Değil mi? Bütün geyikleri aldı buradan. Vurabileceğimiz bir şey yok mu adama ya? Vurabileceğimiz bir şey yok. Tamam. Ormancılığı da alıyorum. Yavaş yavaş zorlayacağız.
馬乗り構えその旨取り掛かり申し候。向かいせばや。いかな役か。
Tamam. Bir ana bina daha yapabiliyoruz zaman.
立ててご覧ぜさす。承知いたした。
Sonra gelin buraya koyuna. Av köşkünü yıktık ya lan adamın. Vallahi yıktık. Adam kale çağına geçti yalnız.
何の沼の上じゃ。
Ne yapıyor? Okçuluk binası yapıyor. Kes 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 kes. Oradan o şeyleri çıkartacak. Ee, arbeletçileri çıkartacak. Vur abi. Tamam. Bizim de çağ atlamamız gerekiyor artık.
何の 役か。百姓見参。
Artık e, mecburen mecburen çağ atlamamız gerekiyor.
百姓ども。申し。
Lan buradaki geyikleri toplamış bu adam.
そこ に参る。直ちに。
Buradaki geyikleri de toplamış. Ne ara topladın anasını satayım. Gel gel böğürtlenlere.
いかな役か。
Şimdi abi bizim ee, şöyle biraz bırakacağız. Birazınızı altına, birazınızı da yiyeceğe. Odun işini bırakıyoruz abi.
馬乗り必ずも。
Odun işini bırakıyoruz.
何ぞ役が
Ama buraya ahır, okçu okçu kuruyoruz.
本流にかかる。
Şimdi bu adam şeylere gelecek. Reliklere gelecek.
下地今に書き寄せての。
Reliklere gelecek bu adam. O yüzden reliklerin başına buradaki reliğe bir de adam atayalım. F bir de buraya gelsin. Abi bunlar neden boş duruyorsunuz siz orada ya? Neden boş duruyorsunuz orada?
申し。
Çağ atlamamız gerekiyor. Tamam, şuraya bir yere atacağız çağ binası.
何ぞ役が一同位置につけ。何ぞ役が
Tekrar buraya gelirsiniz. Bir sonraki çağda çıkacak. Lan bunu aldım buradan bu adam. O zaman bir tek burası kaldı. Oh, oh maşallah, bunlar ne öncüler.
下地 今け。
Burası bitti.
伐木じゃ。申し。
Adam bütün relikleri aldı. Bir iki reliği kurtarabilsek bari. Tamam. Şimdi sen gel bakayım. Sen ne yap? Burada bir şey yap.
材木をあ。
Hmm, bir dakika, evleri, evleri daha fazla yapmamız gerekiyor.
いか にいたすべ きや。まさに造営の最中。
Bir şey olacaktı ya bir tane. Ya ev yok diye yapamıyoruz ya.
さようで。
Gel gel.
い
Gel gel. Nerede? Heh. Şu reliği bari alalım abi. O relik de gitti bence oradan. Adam beş reliği de aldı. Adam beş reliği de aldı abi. Demek ki bizim hızlı üç yapmamız gerekiyor. Relikleri alamıyoruz çünkü.
一同よく聞け。御方のため。
競合松代まで。
すぐに落成とならん。御方
Allah belanı versin, bırak şunu şuraya.
ぞ。
Rezillik. Of, saçmalık ya. Şu adamın elindeki şeyi sokayım.
象の即座に相すますべし。象の衆、行くぞ。皆の衆、よく聞け。この手にかかれば。
Lan buraya odun getiriyorlar.
よく聞け、皆の衆。よく聞け。
黄金。
Of, ben bu e, ırkı unutmuşum ya. Ben iyi oynuyordum aslında Japon'la.
松代まで。
良きで。皆の衆、よく聞け。
Güzel güzel.
良き出来栄え。いずこに向かうべきや。まさに造営の際。
さようで。いかな役が一同 よく聞け。
beş tanesi burada, kalan nerede acaba? Ha, şurada da var altında adam. Bunlardan yapalım biz ya.
いかにい たすべきや。
Niye yapmıyoruz ki?
ただいま向かうべし。すぐに落成とならん。
皆の衆、よく聞け。
Bir tane reli alalım şuradan.
良き仕上がりぞ。
さようで。いかない御下事の通り。いかにいたすべきや。まさに造営の最中。
yüz elli altın üç tane.
励むまで。金
薬儀をいただきたく存じ候。党の者ども、下事に備えよ。
拙者。
良き出来栄え。
見事な造営 となるべかな役が。
Biz bu adamı yenebileceğiz mi ya?
励むまで。御方のため。
入道の衆。
よき仕上がりぞ。
Ha, orada bir şey var.
拙者にかかれ。
Bunu almamış.
さようまで。いかな役が。よ皆の衆、よく聞け。
Bunu almamış.
すぐに落成。
一度、よく聞け。すぐに落成とならん。
いかにいたすべきや。いかな。
Çatır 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 kesebilir miyiz acaba?
Şimdi bunlar gelin bakayım şuraya. Çok güzel. Çok güzel üstünlüğü aldık. Çok güzel üstünlüğü aldık. Çok harika. Çok harika. Hadi be. Hadi be. Teslim mi oldun be? Çok enteresan ya. Çok enteresan. Çok enteresan. Evet. Dayanabiliyorsak ee, şu iki tip askerle işi bitirebiliyoruz abi. İki tip askerle işi bitirebiliyoruz. Dayanabilirsek. Yani relikleri de almadık aslında. Tamam mı? Relikleri de almadık ama iki tip askerle işi bitirebiliyoruz. Tamam. Öğrendik. Japon'u öğrendik. Japon'u öğrendik. Kanaldan bir tane yorum okuyayım. Mehdi Şenyüz demiş ki bu oyunla alakalı bir şey değil. Üsküp videosu. Biraz Üsküp videoları paylaş demiş. Botmadan video atacağım dedim. Ee, Rockabye Games demiş ki şu en iyi oyun dediğim oyuna. Dördüncü çağa gitmiş ya da yarım saatten fazla sürmüş hiçbir oyunun iyi olma ihtimali yok maalesef. Orduyu bas sal savaşsınlar. Yumurta tokuşturmak gibi bir şey strateji oyunu olmuyor o zaman. En alt ligden en üst lige kadar e, birçok maç izliyorum. Haldır uldur çatlayarak ordu bekleterek oynayan bir oyuncunun maksimum çıkaracağı rank plat bir oda tesadüfler denk gelirse çağ kovalamak yerine çağ atlamamak üzerine bir strateji kurduğun zaman oyuna başlamış oluyorsun. Çağ atlamak bir strateji değil, işler kaynak topluyor zaten, top, toplanınca atlıyorsun çağı. Önemli olan rakibi kısıtlamak, alanı daraltmak, gelişmesine engel olmak, üstünlük sağlamak. Rastgele ordu basıp dördüncü çağda ordu tokuşturmak kumar gibi bir şey, strateji yok. Aksiyon yok, mikro yok, makro yok, dümdüz oyun. Görüyorum ve artırıyorum.
Bu sebeple de Osmanlı'yı terk ediyorum. Artık Japon oynamaya başladım ve baskılayıcı oyunlar sergileyeceğim. Mesela sana bu yorumu yazdığım videoda olduğu gibi. Evet. Ya çok gerçi adam bizi baskıladı ama hani ee, şey yapmadık yani. Çok da defansifte kalmadık. Saldırdık yani abi, rally alırız diye saldırdık. Biz saldırdık yani. Ama adamın ordusundan biraz bir, birkaç tık daha yüksek bir <laughs> hani ordu kurmadan da yollamak çok saçma geliyor. Ölüm asker mi yollayayım gibi bir durum vardı. Onu bekledim. Biraz ordumu arttırdım, gittim. Güzel, eğlenceliydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.